Merhaba arkadaşlar, sizlere Dücane Cündioğlu'nun Adalet Nedir adlı videosunun tanıtımını yapacağım. bin dokuz yüz altmış ikide İstanbul'da doğdu. Siyasal olaylar içinde yer aldı. Bu eylemler nedeniyle on sekiz yaşına varmadan iki kez hüküm giydi. Siyasi tutuklu olarak cezaevine girdi ve dört yıla yakın cezaevinde kaldı. İlk yazıları Her Gün gazetesinde Taş Medreseden Mektuplar adıyla yayımlandı. Arapça, İngilizce, Almanca, Fransızca, İbranice öğrendi. Öğrendiği tüm dillerde yoğun okumalar yaptı. bin dokuz yüz seksenden cezaevinde başladığı yazı hayatına çeşitli dergi ve gazetelerde makaleler yayımlamak suretiyle devam etti. bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren yayıncılıkla meşgul oldu ve birçok yapıtın redaksiyon hayatında yer aldı. Yeni Şafak gazetesinde on üç yıl boyunca sürdürdüğü köşe yazarlığını beş Şubat iki bin on bir tarihinde sonlandırdı. Büyükada'da inzivaya çekildi. iki Nisan bin dokuz yüz seksenden itibaren yayımlamaya başladığı ilk yazıları kendisinin mantık, dil bilim, yorum bilim gibi disiplinler aracılığıyla kavramaya çalıştığı geleneksel dini bilimler ve bu bilimlerin modern eleştirileri üzerinedir. Daha sonra yakın tarih bağlamında din ve bilim, din ve siyaset ilişkilerini ele alan incelemelerinin yanı sıra bazı monografiler yayımlamış, felsefe, teoloji, psikoloji, tasavvuf, tarih, edebiyat, çeviri, sanat, mimarlık, sinema gibi farklı alanlarda uzun yıllar içerisinde kaleme aldığı felsefi denemelerini de sonradan ka-, kitaplaştırarak yayımlamıştır. bin dokuz yüz doksan üçte Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dini, Kur'an Dili, Kur'an ve mealini hazırlayıp notlandıran yazarın bin dokuz yüz doksan beşten itibaren yayımlamış başlıca eserleri aşağıdakilerdir. Bana Allah nedir diye sorsalar en azından adalettir derim diye sözünü noktalamaktan çok hoşlanırdı rahmetli babam. Sanki her defasında adaletten, adalet duygusundan daha üstün, daha yüce bir kavram bulunmayacağını söylemek isterdi. Hakikaten böyle miydi? Böyle miydi, değil miydi bilmiyordum doğrusunu. Söylemek gerekirse meselenin nezaketini anlamıyorum da. Çocuktum en nihayet. İş bu nezaket yıllar boyu bendenizin meçhulü olarak kalacaktı. Adalet kelimesiyle ilk olarak bir sıfat eşliğinde karşılaştığımı hatırlıyorum. Bir kitabın kapağında İslam'da sosyal adalet başlığını görmüştüm.
İçinde bulunduğum çevre, adalet denilince bu kelimeden en çok sosyal, toplumsal adaleti anlıyordu. Bu da çok doğaldı. Çünkü toplumsal değeri olmayan bir kavramdan, bir duygudan hemen hemen hiçbirimiz haberdar değildik. Önce vatan idi, gerisi teferruat. Gerisi yani tek tek her birimiz adına beden de denilen mülkün zavallı sultanları. Soğuk Savaş döneminin anti-Sovyet stratejileri hatırlanacak olursa, sosyal adalet tamlamasının hangi ihtiyaçları gidermek üzere imal edildiğini hiç değilse bugün için kavramak pek zor olmaz sanırım. Adalet deyince bugün dünyada herkesin aklına öncelikle sosyal adalet gelir. Evet, herkesin üstelik ideolojisi ne olursa olsun sosyal adalet yani adil paylaşım. Çünkü adı üstünde toplumsal paylaşım, adli içtimai. Hangi bilim dalına yakışır bu terim? Elbette öncelikle sosyolojiye yani toplum bilimine. Sebebi basit, adaletin üzerindeki ağır toplumsallık vurgusu. İkinci olarak iktisat ilmine. Malların adil biçimde paylaşımı söz konusu olduğundan adalet terimi sosyal ön ekiyle birlikte ve fakat ekonomik bir terim olarak kullanılır. Adil paylaşım demek biraz da ekonomik paylaşım demektir çünkü. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik. Adaletin çeşitli görünüşleri olabileceğinden söz etmiştim. Sosyal, siyasi, iktisadi, hukuki. Hatırlanırsa bir de bireysel adaletin mevcudiyetinden bahsetmiş ve fakat ayrıntılı bir biçimde açıklama fırsatı bulamamış, bu kavramı hakkıyla düşünmenin ışığı önüne getirmeyi becerememiştim. Çaresizim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Adalet nedir? Adalet hiçbir suçun cezasız kalmayacağına inanmak demektir. Bu nedenle bir kısas, öç ve hınç duygusudur. Osmanlı'da ancak sultandan adalet bekleyebilen halk, üst mahkeme, itiraz, istinaf, temyiz kavramından yoksundu. Hikmeti seven ve sırf bu yüzden hikmeti arayan bir dostun nefesi. Hikmeti bulan değil, hikmeti arayanın yardımı. Bu dost senin dışında değil ey talip. İnsanda üç temel yeti vardır. Akıl, şehvet, öfke. Bu üç yetisinin üçünü de itidale kavuşturmadıkça insan adil olmayı beceremez. Aklın itidali hikmet, şehvetin itidali iffet, öfkenin itidali şecaat yani cesarettir.
Bir insanın adil olabilmesi için hikmet, iffet ve cesaret sahibi olması gerekir. Biri bile eksik olsa adaletten söz edilemez. Çünkü adalet kemalin diğer adıdır. Kemalin yani yukarıda zikredilen üç vasfın toplamının. Adalet teraziyle, metreyle, mezurayla ölçülmez. O terbiye edilmiş iç sesin marifetidir. Bu nedenledir ki o iç sesi duyamayanların, yani kendilerine karşı adil olmayanların başkalarına adil olmaları mümkün değildir. Sosyal adaletmiş. Sosyal adalet gerçekte zalimlerin adaleti. Evet, zalimlerin, yani insanın özüne zulmedenlerin. Kendi özüne. Evvelemir de kendi insanına. Hak sıfatı. Dilimizde biz Türklerin ister istemez yaşattığı tasavvufi terbiyenin gereği yaygınlaşmıştır ve Allah Teala'nın sıfatlarına değil, zatına, varlığa işaret etmek için seçilmiştir. Hak ile hakikat kelimelerin akrabalığını hatırlatıp hakkın evvelemirde vücut, varlık demek olduğunu söyleyelim. Büyük harfle varlık, küçük harfle varlık değil. Çünkü aradaki fark, farkı azimdir. İkincisi, hak kelimesinin diğer bir karşılığı da adalettir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.